Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizler
Bugün sizlerle birlikte Emir Batur'da PlayStation'da V S atacağız.
burada
Emir'in kanalını da açacağız. Benim kanalımı da açacağız. Şimdi başlıyoruz.
Metehan da gelecek arkadaşlar. Metehan gelmeyecek mi?
Metan gelmeyecek. Şaka yaptım ben orada, nasıl?
He, gelmeyecek.
<laughs>
Vallahi mı?
Hayır, gelmeyecek.
Açmadı mı?
Şaka yaptım. Evet, açmadım. Şimdi ben çok güzel bir takım seçeceğim. Var ya büyük. Kimi hangisini seçeceğim biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar.
Bir seçtim. <laughs> Evet, bu tabii Belçika geçecekmiş arkadaşlar. Belçika. Seçtiler takımda. Sen bir şey dedim. Benim ben spor.
Sen kaşındın lan.
Kaşındı mı de? Herkese de kim var oğlum? Bir... Tamam bir şey dur. Ya bu stadım bok gibi, hayır.
Hayır. Küfür etme, küfür etme.
Dur bir dakika, telif telif. Telif yemeyelim.
Küfür etme.
YouTube lütfen telif yeme. Lan oğlum çık buradan, çık çık.
Küfür etme. Küfür etme anan.
Lan çık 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 çık. Ya stadyum yapmadım.
Hayır.
Ya stadyum çok kötü.
Hayır. Hayır, hiç de kötü değil, ağlama ya.
Tamam, oyun planı.
Ama oyun planına.
Yapacağın işi ya.
My of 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 of.
Bu kaçlık, bu kaçlık. seksen üçlük tamam. Hernandez'i alacağım. Uy Pavard. Mert Müldür saplar.
Foden.
Şu an Pavard mı Mert Müldür mü? Mert Müldür tabii. Mert Müldür yer geçer.
Foden'ı sol kanata koydum.
Lan Saliba'yı buraya koydum.
He?
Yanlışlıkla Saliba'yı oraya koydum.
Lan. Ha, Bellingham buradaymış, tamam.
Bellingham. Bellingham.
Ramsey mi Pickford mu?
Ne? Pickford.
Pickford.
Pickford, Black Box, Skibidi Rashford.
Pickford.
Pickford, Black Box, Skibidi Rashford. Gratla Broski.
Skibidi Lewandowski. Gridi Grimaldo.
Şimdi Hernandez mi ya Saliba?
Grigi Grimaldo. Skibidi Ronaldo.
Grimaldo, Skibidi Ronaldo. Pickford, Black Box. Şimdi göğe seksen dört.
Arkadaşlar.
Göbekte Camavinga mı? Ha tamam. Baş. Os.
Arkadaşlar size bir soru soracağım bir dakika.
Yeter kışık Mehmet hazır.
Pickford'un yaşı kaçtır arkadaşlar?
Em, kaç biliyor musun?
Kaçtır arkadaşlar?
seksen beş.
Aynen.
Coman. Oo, sağ kanada Coman yakışır. Sağ kanat. Burası sol bek mi? Ha, sağ kanat. Sağ kanat hangisi?
O sırada Dembele.
Coman mı? Coman mı Osman Dembele mi? Osman Dembele.
Coman oğlum, Coman uçuyor.
Coman. Osman Dembele.
Ya Dembele'yi bir koysam geberecek.
Oğlum artık çok güçlendi o. Bir şey Turan bu. Turan tabii ki de.
Alexander oynatmazsak olmaz.
Şu an, şu an K Turan mı M Turan mı? Bence bu Turan. Daha iyi bence.
Marcus Thuram.
Bir dakika dur, kaçlıktı bu? seksen dörtlük değil mi? Kimin yerine alayım?
Giroud.
Giroud seksen üçlük, onun yerine alacağım. Ay senin dediğini yapayım. Coman'ı alayım. Coman yaklaşık. Coman güzel mi? Bir şeye bakalım.
Ya hadi Hamza.
Dur bakıyorum.
Arkadaşlar buraları kesiyoruz. Biz kadroyu ayarlayıp geleceğiz.
Dur lan dur.
Durmayayım mı?
üç. Ar- Arkadaşlar kadroyu ayarlayıp geliyoruz hemen.
Ay bu kötü. Abi bir dakika. Dur ulan kapatma. Şimdi ben kimi seçtim?
Ya hadi gari.
Bir dakika, kondisyon.
Kafanı çek kafanı.
Kondisyon. Kondisyon kimin daha iyi? Tamam ya, ben Osman Dembele seçtim.
Kondisyon hadi. Çık.
Osman Dembele daha çok. Aa bu ne?
He, göreceğiz.
Ben formu da seçmedim. Yapacağım.
Ben seçtim.
Ben seçtirtmedin ki.
Çekil çekil çekil.
England and France, two nations with a
Çekil, kafan görünüyor. Ya kafan görünüyor oğlum.
İngiltere Fransa.
complex sporting relationship spanning decades.
Keşke şey yapsak İspanya İngiltere.
Tamam, İspanya ben alırdım.
And for all involved, there is added complexity.
Tamam ben de sen İngiltere. Bak başlayalım.
Players, colleagues,
Bir, bir
Şimdi nasıl yeneceğim arkadaşlar, iyi
teammates at club level,
dahakine İspanya
izleyin.
but such camaraderie must be put aside
İngiltere.
Ben Fransa'da çok iyiyim.
for now.
Fransa bana çok kolay geliyor.
It is undoubtedly a stern test for both sides.
İngiltere de bana. İngiltere çok iyi oğlum.
Bir de bana Arjantin çok kolay geliyor.
He?
This place is living up to its
Arjantin çok kolay geliyor.
Evet, Arjantin çok iyi oğlum.
reputation as one of the noisiest corners of the footballing world.
Kolay geliyor. Portekiz biraz şey sert.
No decibel spared in this collective chorus.
Çok güçlü oynaman lazım.
This is always a game of consequence.
Walker. Walker yardır.
An exhibition match sounds like an easy mosey down the
Camavinga, Oni Dışafene. Om.
Foden.
Gördün mü pası?
football pitch,
Foden'a ayaklara
Gördün mü pası?
and a picture
Sen,
baksana.
perfect occasion until the word pride gets a mention.
sen bunların hiçbiri İngiltere değil. Cidden
And
Ya o kadar da değil.
hiçbiri İngiltere değil.
it's likely to have quite a bit say between teams that could easily be sucked into an
Grealish de İngiltere değil. Cidden bu arada.
İngiltere
Fransız zaten hiçbiri Fransız değil.
excuse for another feud.
Rabiot bir tek Fransız.
Why let an exhibition match get in the way of that?
bir de Camavinga.
So these two will be
Camavinga Fransız değil.
Fransız Camavinga.
going at it very, very strongly.
Fransız değil, Afrikalı. Sence hiç Fransız bir tip var mı?
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Vardı biraz ama Afrikalı.
He's got the shot away!
Püf, atacağın şutu ya.
Çok iyi.
Pembe saçlı gay.
Well, he should have done better, and he knows it.
Hayır.
That is a really good chance
Mbappe de bir gay.
O, o zaman
Pembe saçlı.
missed, Peter. Certainly the way he's been playing.
Mbappe gay mi?
Pembiş saçlı.
O zaman Mbappe Neymar'a aşıktır.
Allah Allah.
Ne alaka? Grill Grimaldo. Skibidi Ronaldo.
Bellingham.
Direkt Ronaldo.
Big Box, Black Box, Skibidi Rashford.
Evet.
Big Box, Black Box, Skibidi Rashford.
Now it's Foden.
Grab Babroski.
He's left his man.
Uy pazara.
Bu, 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 bu pas veriyor.
Swung in towards the middle.
Magnum. Grill Grimaldo.
And it's been
Uy kafaya.
Magnum da değişik. Magnum da farklı ülkeden.
that pass isn't the best.
Saliba da.
Shaw. Look, it's a it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
Pickford, Black Box, Skibidi Rashford, Pickford, Black Box, Skibidi Rashford, Grabba Broski, Grabba Broski, Skibidi Skibidi Lewandowski, Neymar, Timer, o, Skibidi Palmer, Neymar, Timer.
They've certainly set out to cause a problem. Has a look and has a go.
Uzun zamandır Efe Batı'na video gelmiyor.
Evet arkadaşlar, ben PlayStation güncelleyip böyle açacağım videoları.
Oh, lovely bit of skill.
Hatta shorts videosu atmıştım.
PlayStation'ın güncel. Bellingham. Bunu adlı shorts videosu arkadaşlar.
Oh, great save, real class.
Ne?
Quite sure he's coming on here.
Anne!
This is excellent work.
Ne yaptın ya?
Siz videoya mı alıyordunuz beni?
Evet.
Pardon canım, pardon.
<laughs> Arkadaşlar video gitti. <laughs>
Ben bir şey olmadı.
Oraları keseriz.
Ne oldu? Yanlışlıkla çıktı.
<laughs> Özür dileriz arkadaşlar.
And we have our first corner.
<laughs> Tam oldu değil mi? Oturdu.
Hı, tam oldu.
Tamam iyi.
Oturdu.
Saka with the short one.
Oralarda mevsim. Harry Kane vardı değil mi sende?
Şimdi gel bak.
Evet.
Out towards the right wing.
Lan nasıl?
Ne sandın?
Kalorifere dayana dayana sallanıyor.
Hayır.
Shoots it!
Bu.
Aptal top. Orada bir rovaşata gelir miydi?
The direction he needed.
Ya he ya.
I thought the wing work was A
Tüm sen niye pas veriyorsun?
Ben bile yanlışlıkla pas tuşuna bastım.
one, but then the finishing was anything but.
Yanlışlıkla pas tuşu. Dünyanın en iyi PlayStation'cısı yanlışlıkla pas tuşuna basıyor.
Evet. Teşekkürler. Dünyanın en iyi PlayStation'cısıyım.
Pavard. There's a real tenacity about their
Ama sonunda.
Ya sen de biz.
defensive play, and it's up concentration.
Küfür etme, telif yiyeceğim.
Well, that's pretty clear. It is a foul.
Penaltı.
Kırmızı verirsen döverim.
Penaltı. Ne dedin?
Döverim. Kırmızı verirsen döverim.
Kırmızı hocam, kırmızı sarı ver.
He knew what was coming.
Benim Bellingham.
That's a yellow card.
O güzel.
Well, there is concern on the faces of the players standing around him here.
Penaltı değil. Penaltı değil. Penaltı değil. Penaltı değil. Penaltı değil.
Tamam ben atarım.
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent the
Hepiniz gelin.
Şimdi atıyorum arkadaşlar, izleyin.
corner.
Bir dakika. Ay anne.
It's the corner.
Bir dakika. Hayır değil ya. Ama tamam. Tamam, en çok hani nerede adam var?
Yapma.
Şurada var. Çok fazla attım.
Hamza'nın beyin seviyesi.
Şu an bu şey değil mi lan?
England can counter promptly here.
Ee, Kevin Ramos. Kevin Ramos.
Oy, Harry Kane'in hıza bak.
Uy.
Harry Kane dünyanın en hızlı adamı biliyorsun değil mi?
Uy. Ay.
Oy!
Rabiot.
Uy. Ya bu Rabiot.
<laughs>
Rabiot, Rabiot.
There's a beautiful simplicity
Stones.
Rabiot deyince aklıma tavşan geliyor.
about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other.
Rabiot. Şu bu Rabiot tavşan demek değil mi lan?
Rabiot might well be in for a mouthful from his boss if
Evet.
Ee?
his teammates don't get there first.
Ona tavşan mı diyor yani?
Rabiot. Gırıldı gımaldo sikibidi.
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
Koş, koş. Uy. Uy.
And he's running through.
Ay yapacağınız işi ya.
He's been bundled over. That is a foul.
Hiçbir şey yok. Hiçbir
And he is shown
Aa bak
şey yok.
the yellow card.
Kevin Ramos'u. Kevin Ramos'u bilmez misin? Kevin.
Ramos'un kardeşi arkadaşlar.
And the potential here for the first goal of the game.
Kareye bas.
Karaya mı bastı?
Griezmann!
Ay! Çok iyi vurdum.
Decent hit from there.
He he.
Bir dakika, burası görünmüyor. He tamam.
Görünüyor görünüyor.
Şimdi ben topu alırsam gol atmayacak.
Bellingham.
Jude Bellingham.
Sen Harry Kane'i çıkardın değil mi? Ay şeyi, Harry Maguire'ı.
Shaw.
Hayır.
Çıkarmadım. Hocam orada Harry Maguire çok iyi oldu artık. Çok iyi oynuyor.
Now here's the delivery.
Gördün mü o şutunu?
Oh, that was vital.
Evet gördüm.
O ayı gibi vurmuştu işte. Bayağı iyi vurdu.
And now the breakaway.
Orta sahadan kendi kalesine atan Harry Maguire.
Anthony, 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 Rudi, Rudi, no Haaland, Isa Haaland, aha, ve o, Gamsi Baba, Su, Anthony, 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 Rudi, Rudi, Ga, Anthony, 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 Rudi, Rudi, Ga.
And he's surging through. Thuram. Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then. A couple. Thuram! Bellingham.
Bir dakika bekle.
Şimdi bu şarkı ağzıma takıldı. Ne oldu? Şarj mı bitti? Arkadaşlar şarj bitti. En batın herhalde. Bunun bitmiyor lan. Bunun niye bitmiyor? Orijinal herhalde.
<laughs> Aynen.
Tarafları seç bas.
Tamam geri. Hadi. Taktı taktın. Tamam. Anthony, Anthony, Anthony.
Rice with the slide tackle there.
Oğlum ikide bir foul yapıyor. Bu da Debris neymiş lan bu da? Ha bu şeymiş.
Some
Tojveni.
Rice.
excellent tackling here, and that one a
Ne?
Rice.
perfect example.
Rice değil o Tojveni. Tojveni.
Hayır, Declan Rice.
Dekram.
He's had a fair tumble under that challenge.
Ya ben öyle bir adam görmedim hiç.
Foul and a free kick in a very dangerous area.
Şimdi Roberto Carlos gibi zıplayacağım. Roberto Carlos buradan şut atıyor musun? Hatta David Beckham'ın şutunu çalmıştı.
And he's going to have his name taken.
Ayı gibi vurdu şuta.
Aynen buradan atacaksın.
Atacağım ki.
Lan.
Bu ne oğlum? Çık.
Çık.
Pickford. Black Fox. Oğlum üç tane sarı kart yemişsin. Bir tane kırmızı kart yemişsin.
Ha? Neredeymişim kırmızı?
üç tane sarı kart yemişsin.
Hadi çık.
Anthony, Anthony, Anthony. Rudi, Rudiger. Ne oldu oğlum? Ha tamam. Şuradan ayı gibi zıbanacağım.
This is a great chance to take a lead.
Keşke pis burun vursa.
Griezmann!
Hay Griezmann ya.
R
And he's nipped it
Sen bunun saçını
iki ne?
over back.
niye burası böyle? Siyah üstü pembe. E futbol.
F F
E futbol e, model yapımcısı kim model?
F bul Max Zeka.
Allah Allah.
Shaw.
Koş, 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 koş.
Foden.
Foden Foden.
Oğlum baksana Dembele'ye. Dembele hayvan
Foden with free
Foden'a baksana.
gibi koşuyor.
kick on the left.
Doku daha hızlı koşuyor.
Foden plays it in.
Arkadaşlar Doku'yu kontrol edin. Doku çok hızlı koşuyor. Doku.
Foden.
Allah Allah, sen ciddi misin?
Değil mi? Doku'nun grid yaptı çok iyi. Grid çok iyi yapıyor.
Arkadaşlar şov yapıyoruz.
Ronaldo ama iki bin sekiz Prime Ronaldo.
Ronaldo'ya özenmiş herhalde.
Sonra Messi'ci herhalde.
Oo. He? Yatırdı aşağı.
With the show off his quick feet.
Uzatma bebek yat aşağı.
Uy, yatırdı yine.
Yat aşağı. Batuflex'le piyasayı baş aşağı. İnan inan inan.
Spread out to the left.
Hayır, Batu Face'de.
Batuflex'le piyasayı baş aşağı inan.
Face'de Face'de.
Flex'le. E ne fark eder?
That is lovely.
Uy, yatırdı aşağı.
Üç kim lan? Bu Martin Odegaard mı? Hı, Martin Odegaard.
Shaw is onto this.
Nicolas Jackson.
Bellingham.
Dın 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 dın
Bellingham.
That's good play.
dın dın.
Uy, Bellingham yatırdı.
Bu arada şey bilerek kayıyorum. Bilerek.
Bellingham yine yatırdı.
Düzgün oyna, her zaman kaybediyorsun bu arada. Anthony, Anthony, Anthony.
Corner.
<laughs> Arkadaşlar dünyanın en iyi şutunu vurdu
Anthony, Anthony, Anthony.
And this could be
yanlışlıkla.
Anthony, o şey Bernardo Silva vurdu şutu gördün mü?
the final action of the first half.
Taca gidiyor.
Allah Allah, sen ciddi misin?
Uy Mbappe. Baksana Mbappe. Ama şey daha dokuz az herhalde.
Doku daha hızlı oğlum.
Şu an Doku orta sahaya gelmişti bile.
And it's Shaw.
Doku şu anda gol atmıştı oğlum, sen ne diyor?
And he's found a way past.
And the first forty-five minutes are up.
Tamam, devre arası arkadaşlar. Bekliyoruz.
Well, it has been a half largely of good old teams to have.
Anthony, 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 Rudi, Rudiger.
Perhaps they're more impatient amongst the supporters.
Messi daha iyi.
They feel they're overdue a
Tabii kardeşim.
Ya yürü git ya
goal.
Arkadaşlar kimin
Ronaldo'nun.
They certainly got more of the time, so nothing to show as
puskası var?
Ronaldo'nun kaç tane Dünya Kupası var?
yet. And the break kicks the underway.
Messi bir tane araba atıyor ya.
E Ronaldo'nun kaç tane var?
And we are up to the break.
Pele, Pele Ronaldo'cu. Pele.
What a pleasant surprise to see how
Hayır, Pele Messi'ci.
Ronaldo'cu.
open this game
Messi'ci.
Maradona bile Ronaldo dedi.
is, is turning into.
Hayır, Messi diyor.
Just
Kesitleri de var, gösteririm.
Hepsi Messi diyor.
wondering if the two teams are, are getting too
Ya he ya.
Kesitleri var, kesitleri var.
killing what we've seen in the
Evet, hatta bir tane
Evet.
first half.
E Ronaldo
ben
And just
bak bak.
gördüm Maradona Ronaldo diyor.
Hayır bak ne diyor biliyor musun?
cautious aspect seem to kick in.
Ronaldo'yu alıyor. Messi dünyanın en iyisi dediğinde Messi çıkarıyor.
An encouraging half, but we're still where we started, nil-nil.
Ronaldo yerine koyuyor. Ronaldo dünyanın en iyisi dedirtiyor.
Sonrasında e, e, Ro, dünyanın en iyisi, en iyisi Ronaldo çünkü evrenin en iyisi Messi.
And they're up and running for the second half. Nil-nil then, and we're back underway.
Hayır. En...
A real chance!
Evet öyle diyor. Evet öyle diyor. Ev, dünyanın en iyisi Ronaldo,
And he's eased it away.
Hayır.
evrenin en iyisi Messi.
Hayır öyle demiyor. Bak şey diyor.
Aynen.
Bak Messi şey e, Messi forması giyerek e, en iyisi dünyanın en iyisi Messi diyecek.
Rabiot is the guilty party there.
Sonrasında şey diyor. Dünyanın en iyisi Messi ama çünkü evrenin en iyisi Ronaldo diyor.
Ne alaka oğlum?
Çünkü evrenin en iyisi Ronaldo.
La evrende futbolcu yok. Dünyada var sadece.
Evrenin en iyisi.
Well, the referee has made it pretty clear now that this is his last chance.
Biz şu an neredeyiz? Evrendeyiz değil mi?
He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter.
Hocam bunu bu şey böyle nasıl yapıyor?
Kim vursun? Bellingham.
Bence en iyi vuran. Hayır oğlum, oğlum daha iyi vuruyor. seksen dört vuruyor.
Bellingham atar.
Hayır altmış dörtlük adam vuruyor zaten. Sen burada şey ver. Bak sen burada PlayStation'ı ver.
Ay!
That was close.
Atsaydım. <laughs> O sırada Hamza al kardeşim. <laughs> Kablolar burada.
Yemin etmedim.
Ya yürü git ya.
Yo vermeyecektim ki, vermeyecektim.
Verecektin.
And he can clear it away.
Niye vereyim oğlum?
Ey ya vereceğim dedi. Versen niye olur be? Ne iyi olur.
Rabiot out.
E senin var ya.
Of.
Oh, that's a foul. That referee signalled.
Şimdi ben burada Roberto Carlos çakmaz mıyım?
And the referee has shown him a yellow
Tamam bir şey olmaz.
Harry
card.
Tamam.
Maguire.
Tamam. Dümdüz vuracağım.
Vur lan.
Dümdüz. Uy bir de şey vuruyor Griezmann. Ay.
Lacking in accuracy.
Ay diyor bir de.
Well, that was
E sen çok atıyorsun
Ay diyor bir de.
just asking too much
sanki ya.
Ay diyor bir de.
of himself from there.
Çok atıyor.
Kenny.
Anthony, Anthony, Rudy, Rudiger, Anthony.
Shaw, looking for options for
Yok.
Anthony, Anthony, Rudiger, Anthony.
movement. He's shifting through the gears here. Foden.
Hadi.
Oh, sweet
Aldım
Uy.
feet.
marka, bakmıyor faturasına.
Well, he's going to be pulled back for
Faturasına
Ne var ya?
that one.
verdim tamam.
Ağlıyorlar. Hocam ağlıyor ya.
Beni lütfen tekrar gelirse.
Ağlama.
Güzel güzel.
İngiltere ağlama. İngiltere ağlama.
So, another set play.
Orada ta, ta Toni Kroos musun atacak?
They're taking a moment to consider their options.
Yine Bellingham attıracak ya.
Jude Bellingham.
Bellingham oradan atın PlayStation vereceğim.
Uy.
Girseydi.
Girmezlik.
O sırada Hamza al bakalım kolları arkadaşlar.
He'll try from distance.
Yo. Oğlum sen inanıyor musun cidden? Oldu Marco bakmıyorum faturasına.
Omuz. Harry Maguire.
Bellingham.
Bellingham.
Nice bit of skill, and he's a speculative strike.
Bellingham. Uy.
Oh, he's caught in there, it's a free kick.
Hiçbir şey yok, ağlıyor hocam ya.
And no surprise, that's a booking.
Kırmızı mı verdi, sarı mı verdi?
Kırmızı kırmızı rahat.
Sarı verdi. Ama arkadan ne güzel kaymışım be.
Rahat kırmızı. Bir de arkada ne güzel kaymışım be diyor.
Atoy bir sarı kart. Oğlum bak şu Bellingham'ı kullandırma, vuramıyor. Şöyle hepsini hepsini bir şey ver, şey vurdu, şeydi vurdu, hepsi goldü. Ha gol kırdı.
That was
Bir de öyle yapıyor ya. Sanki çok atacak.
O sırada gol olunca anlık Hamza.
Tchouameni.
Hava bozuktu. Hava yağmurluydu.
And it's Griezmann. Well, that is one way to stop him.
Ee, Griezmann'ın saçları pembeydi.
No complaints about that challenge. Robust, but fair.
Harry Kane, Harry Kane annesine anne anne diye sesleniyordu.
Niye annesi anne diye sesliyorsun?
Rabiot. Rabiot takes control of him and he's on the move.
Mbappe çikolatalı sütünü istiyordu.
Dembele got into a good position down the right, just needs support to arrive.
Şimdi Emre bunu, bu videoyu görürse ee,
Yamal e, emziğini istedi.
Rabiot.
çok doğru. Bu doğru. Emre tek dediği şey Yamal emzik isteriz.
Oy oy.
Oğlum oradan geçseydi var ya.
Yamal ama şu anda dünyanın en iyisi.
Good run, ultimately thwarted by an
Ama sondan.
Hayır, dünyanın en iyisi şu anda Yamal.
astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there.
Kesin öyle. Arkadaşlar vatan haini tabii ki de ne olacak?
Ya tamam bak Arda Güler severiz.
Oh, no shortage of confidence there.
Güzeldir ama
Bellingham powers forward
Ya bu da
Yamal başka bir şey.
with a very strong run, if not a strong finish.
Batu gibi ya. Batu gibi boş konuşuyor.
Two couldn't stop him.
Ama Yamal başka bir şey.
E Yaman ne çikolata ya. Daha geçmek gibi olması bu çikolata.
Ee, Arda Güler.
Oh, nice touch.
Ee, ona bakarsan Mbappe de çikolata.
Tall, too strong for his opponent there.
Yo.
Evet.
He's found a way through.
Mbappe buğday rengi.
Buğday ne alaka?
Buğday rengi.
Hayır, çikolata Mbappe'de.
Tamam.
It's a promising run he's making on
Çikolata çikolata.
Camavinga da çikolata.
the right.
Ya ben kahve, sen de kahve seviyorum.
Dembe Dembele de çikolata.
Arkadaşlar vatan haini işte bu kadar kötü bir insan.
Arkadaşlar yalan söylüyor, ben ne kadar e, ülkücü olduğumu bilmiyor.
Ya he ya he tamam Arda Güler'i seçeceksin o zaman.
And it's Dembele.
Ya Arda Güler'le ne alakası var?
He's dealt with that really well.
Çünkü Arda Güler seçeceksin.
Dünyanın en iyisi o zaman Merih Demiral.
Tamam olabilir.
Ah, now can they counter?
E, olabilir, onu olabilir tabi.
Gets away from his opponents. Foden.
Yok ya, dünyanın en iyisi Harry Maguire.
Olabilir.
Very nicely done.
Lan Yamal neden olmuyor o zaman?
Çünkü çok kötü.
Aynen kardeşim.
O yetişti bebe ya.
A lot of space ahead of him.
O sıra benden büyük olduğunu görünce.
Atamaz.
Foden!
Uy, Foden.
Clears it out of harm's way.
Senin defans çok iyi oğlum.
England showing a good level of intensity at this stage.
Oğlum ayı gibi oyuncular var.
They're calling on
Ne
Bizim forvet
all their resources now.
ayısı hayvan gibi.
bizim forvet biraz kötü. Orta saha da kötü. Hücum normal.
Challenge just a bit on the firm side.
Ama senin defans?
Ayı.
Oh, he's going to be disappointed with that.
Ya sen de var ya defansa çökmüşsün sen.
Griezmann. Now it's Rabiot.
Koş.
Oh, just skips past his man.
Hadi Rabiot. Oha ya. Şimdi Roberto Carlos gibi zıbanacağım.
And that's a foul. Free kick to be given.
Zıbanabilirse.
Tamam zıbanacağım.
Maguire has been shown a second yellow, just to confirm. He is therefore off.
Maguire kırmızı gördü. Bana ne görsün?
İyi oynayamadı ki zaten.
Pavard. Chance!
Uy! Kim attı?
Well, everybody the consequence for could not
Ra Pavard! Pavard! Ama Mert Müldür daha iyi.
No space, no stopping.
Aynen.
Pavard Mert Müldür'den öyle.
You just cannot stop him.
Öyle.
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his
Pavard onu şansa vurdu.
Ya atma Hamza atma.
tenacity won the day.
Ya sence öyle bir gol olabilir mi?
Chance penetrate first. It is a truly
O kadar
Ay, o gol olsaydı
precious lead.
da o kadar da değil.
var ya, o gol olsaydı var ya. Emir Batur şu an ağlıyordu.
Referee has just said play on.
Aynen.
Tabii Emir Batur'dan daha iyi PlayStation'cıyım.
Forwards and with intent.
Benim ağlamam için sana, sen bana yüz, yüz elli milyon tane gol atman lazım.
And here's Rabiot. He's through. Big chance!
Yüzümce elimi sana gol atacağım zaten ben Emir Batur'a.
Aynen dakika seksen.
Kim attı? Rabiot.
We've been looking for. The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Ersin Üzgün. Aa çıkıyor.
Well, that's wonderful to see. The run was explosive.
Aa. Evet arkadaşlar video bu kadar da.
Hayır hayır.
Emir Batur ağladı arkadaşlar.
Ya Hamza Hamza.
Ağlıyor Emir Batur arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Emir Batur SWAT. <laughs> iki sıfır yendi Emir Batur arkadaşlar.
<laughs> Ya Hamza bir daha. Hamza bir daha yapalım bir daha.
Görüşürüz. Bay bay.
Hamza bir daha yapalım.